Evet arkadaşlar, Karadağ'ın başkenti Podgorica'dan e, merhabalar ama az sonra da elveda diyeceğim buraya. Çünkü çok güzel sahil kenarında yerleri var. Bir saat uzaklıkta otobüs garajına doğru gidiyorum. Sizin için başkent Podgorica'da bazı görüntüler aldım. Burası çok küçük bir kent. Çok küçük yeni bir kent, yeni bir ülke. Ama e, çok düzenli. Eski binaları görüyorsunuz, yeni yapılaşmayı görüyorsunuz. Bisiklet yolları filan ilk baş yapılmış. Bunlar çok güzel. Yani keyif alıyorsunuz burada olmaktan. Ama e, daha hareketli şehri olan Budva deniyor sanırım. Yanlış söylüyor olabilirim. Şimdi o bölgeye doğru gidiyorum. Bugünü de oralarda geçirdikten sonra e, Bosna Hersek'e doğru devam edeceğim. Son olarak da Sırbistan kalıyor zaten. Sırbistan'dan da İstanbul'a dönüş. Daha üç beş günüm var. Ee, buradan aktaracaklarım <laughs> şimdilik bu kadar yani. Ee, görüntüler aldım. Ben şimdi otobüs istasyonuna doğru gidiyorum ve Karadağ'ın sahil kentleri, turistik yerlerini hep beraber gezelim. Ee, aynı zamanda bundan önce de e, bu başkentteki çektiğim videolarla sizi baş başa bırakıyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar yine bir otobüs. Ee, Karadağ'ın başkentinden ayrılıyorum. Budva denilen bir turistik yer var. Oraya doğru gidiyorum. Kotor. Oraları gezeceğim. Bugün o bölgede kalacağım. Çok yoruldum yine. O bölgede kalıp e, bir ertesi gün ise e, Bosna Hersek'e doğru geçeceğim. Şimdi otobüsle Karadağ'ın başka bir kentine doğru, e, Budva'ya doğru hareket ediyorum.
Budva'ya geldim. Başkentten yaklaşık bir saatlik yolculuğun ardından e, otobüste cam biraz yansıdı ama pek e, önemli değil. Çok güzel görüntüler aldım. Yol harikaydı. Deniz kenarında mükemmel bir kent burası. Yani gördüğüm kadarıyla bildiğiniz bizim şeye benziyor. Gökova Körfezi'ne bakıyorsunuz ya, e, meşhur e, virajlar var. Aynı onun gibi yollardan geldik ve inanılmaz güzel manzaralar vardı. O manzaraları e, şimdi size beğeninize sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdi Budva'yı, yarın da Kotor'u gezip Bosna Hersek'e geçeceğim. Hadi şimdi hep beraber kenti ve yolda çektiğim görüntüleri izleyelim.
Ama Budva ve Kotor gerçekten e, inanılmaz bir yer. Türklerin çok bol olduğu bir yer, tatil için tercih ettiği bir yer. Şimdi ben e, otobüs istasyonundayım ve e, Kotor'a yirmi beş kilometre sürecek yol için otobüsün gelmesini bekliyorum. Kendinize iyi bakın şimdilik.
Evet arkadaşlar, Kotor'u gezdikten sonra şimdi tekrar Budva'ya geldim. Budva'dan da bu bileti aldım. Ee, Saraybosna'ya bu bileti aldım yirmi beş nokta elli euroya. Karadağ videosunun sonuna geldik. Karadağ gezisinin sonuna geldik. Şimdi otobüsümün kalkmasına iki üç saat var. Birazcık dinlenip bir şeyler içeceğim. Ben de Karadağ videosunu kapatayım dedim. Şimdi kapatıyorum. Ee, gece saat beş buçuk altı saat sürecek Saraybosna yolculuğum var. Otobüs biletimi göstermiştim, aldım. Ee, buradan Bosna Hersek'e, Saraybosna'ya gideceğim. Ee, Karadağ'dan aktaracaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın, desteklemeyi unutmayın. Elveda Karadağ, merhaba Bosna Hersek.